WhatsApp ihbar hattımıza gönderilen bir video var sırada. Ankara'da sokak ortasında 15 bin lirasının gasp edildiğini iddia eden bir genç parasını çaldığını iddia ettiği 4 kişiyi video ile kayda aldı. İşte o anlarda yaşananlar.
Abi beni dolandırdılar. 50 milyar paramı aldılar.
O kadar hırslanmış, o kadar öfkelenmişti ki rakamı bile şaşırdı. Gencin 15 bin lirasını gasp edenlerin ise yüzü hiç kızarmadı.
Abi. Bana bakın bana. Abi 50 milyar paramı aldılar bak. 50 milyarını mı aldın? Sen de çekeyim, sen de çekeyim.
İddiaya göre bu 4 kişi videoyu çeken gençten çakmak istedi önce.
Abi 50 milyar paramı aldılar bak.
Sonra ise parasının olup olmadığını sordular. Cebinde borç ödemek için 15 bin lirası bulunan genç eline o parayı aldığı anda da iddiaya göre adamlar parayı elinden alıp kaçtı.
50 milyar paramı aldılar. Polise şikayet ediyorum şimdi hemen.
Ankara'da sokak ortasında gasp edildiğini iddia eden genç o 4 kişiyi bir ara sokakta buldu. Telefonuyla kayda başladı.
Abi. Abi. Bana bakın bana. 50 milyar paramı aldılar.
Gaspçı oldukları iddia edilen 4 kişi ise arkalarına bile bakmadan yürüdü gitti.
Aa. Tamam mı?
Genç adam polise gidip şikayetçi olunca da iddiaya göre 15 bin liranın 12 bin lirasını verdiler.
Sen de çekeyim, sen de çekeyim. Abi 50 milyar paramı aldılar bak.
Ellerini kollarını sallayarak karakoldan çıktılar.
50 milyar paramı aldılar.
Yani gencin 3 bin lirası göz göre göre adeta buhar oldu.